Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Helium Coin hakkında uzun zamandan beri çekmediğim bir ne durumda Helium Coin Türkiye'de, Avrupa'da, Amerika'da onları göstereceğim. Bir de bu Helium Coin'i neyle kazılıyor, nasıl kazılıyor mantığını da sizlere söyleyeceğim. Bunlar görmüş olduğunuz hepsi birer Helium Coin kazıcıları. Yani bildiğimiz modemlere benziyor. İşte dış cephe modemi diye geçiyor şu metaller. 1, 2. Bunlar da bizim ev modemleri gibi düşünün. Ama burada önemli olan tek bir tane değil, birden fazla eğer bunlar varsa kümeleşmiş vaziyette çok güzel rakamlar elde ediliyor. Birincisi bu. İkincisi bizim ülkemizde daha yaygınlaşmadı ki yurt dışından satım var. Yurt dışından satın aldığınız bunun bir vergisi var, gümrüğü var. Ayrı konu. Bizim Türkiye'ye getirenler de sağ olsunlar efsane rakamlar istiyor. Onları da sizlere göstereceğim. Şimdi geçelim nasıl yapacağımızı. Mine'ı tıkladım zaten az önce. Burada zaten network map'i var. Önemli olan burası. Şu anda toplamda zaten 298.000 adet kazıcısı var. 48 dolarda. Şöyle gösteriyorum. Bakın. Amerika zaten çoğunluğu Amerika'da kazım var. Avrupa çok yoğun. Artı bir de bizim Türkiye'mizde de var. Daha önceki, belki bundan 6 ay önce çektiğim yayınlarda Türkiye'yi de gösterdim. Bakarsanız orada ne kadar çok çok az olduğunu görürsünüz. Şimdi burada yapmam gereken size bir tane nokta seçmem. Şunu seçelim. Burada seçmiş olduğum noktayı zaten burada hepsi yazıyor. Şu anda offline. Şu anda offline gözüküyor zaten. Şuradan hemen bir farklı noktayı seçsem. Şunu seçtim. 24 saatte 20 dolar. Ama bir bakın. Şu kümeleşme olaylarına bakın. Veriye bakın. Buradan ta neredeyse Bursa'ya kadar gelmiş. Yani nasıl bir ağsa bu. 30 gündeki rakama bakayım. 30 günde ise 651 dolar. 30 günde 651 dolar. Şu anda Bobcat ne kadar? Hemen onu size göstereceğim.
Yanlış yapıyorum. Hemen şuraya geliyorum. Burada bütün hepsi kazılan şeyler, modemler hepsi burada var. Burada hemen bir Bobcat'e tıklıyorum. Şuradan Support diyeyim, Connect. Burada Home diyeyim. Burada bir tanıtım videosu var. Geçiyorum. Order Now dedim. Büyük ihtimal şu anda ekranım kararık. Ya ellerinde yok, ekranı kararttığına göre, ya da bir sıkıntı var. Hemen geçeceğim başka bir Bobcat'e. Başka bir modele daha doğrusu. Nebra'ya geçiyorum. Nebra 420 sterlinle 540 sterlin arası. Nebra. Şimdi sterlin iyi koyduk. 13.17. Ne kadar dedim? 420. 13.17 420. 13 çarpı 420. 17 yaz bunu. 5460 lira. Ama bunun dediğim gibi vergisi var. Şimdi vergi durumuna geçersek nasıl hesaplarlar bizim ülkemizde, nasıl yapar bilmiyorum. 427 sterlinin işte gümrük vergisi diye aratırsak acaba ne kadara mal olur bize, onu da bilmiyorum. O yüzden şu anda bir vergi olayını hiçbir şey diyemem. Ama böyle bir kümeleşmiş alanı bulursak, ki şu anda yaygınlaşmaya başladı bizde de, yaklaşık ayda 645 dolar. Bu da demek oluyor zaten ikinci ayında vergileriyle beraber komple şeyi çıkarmış oluyoruz parasını bu modemin. Ayrıyetten hemen şunu tıklasam ne olur? Rastgele seçiyorum burada. Mesela burada da 80 dolar 30 günde. Hemen Eskişehir'e geleyim. 30 günde 157 dolar. Yani bu dediğim gibi mantığı kümeleşmiş vaziyette. Bunların her bir yeşil noktası modemler. Bu yeşillerin her biri veri alışverişinden ötürü bizlere işte dolar yansıtmakla, nasıl Ethereum'u oradan blockchain'i yolluyor, biz çözüyoruz blockchain'i. Blockchain çözüldükten sonra bize Ethereum olarak geri dönüyorsa aynı şekilde bu da mantığı aynı. Şimdi burada Bobcat değil, Bobcat fiyat yazacağım.
Bobcat fiyat. Bobcat Helium yazayım. 300 Bobcat 300 Miner bak. Mesela sahibinden var. Çok iyi. <laughs> 14.500 lira diyor arkadaş. Şu anda 14.500 lira sahibinden de var. Burada açıklamayı da yazmış. Yani 5 lira 14,5 lira. O yüzden bu işe işte girilir mi girilmez mi o karar sizden yana. Yani siz düşüneceksiniz, taşınacaksınız. Enerji tüketimi az. İşte çevreye vermiş olduğu yeşil çevre olarak da zararı az. O yüzden Bobcat bence yılın şeyine doğru gidiyor. Kazımına doğru gidiyor Ethereum'dan sonra. Ethereum bitince insanlar bunlara yönelecek diye tahmin ediyorum sadece. Ama modemleri nereden buluruz, nereden yaparız onu şu anda çözemiyorum ben de. Aynı şekilde büyük ihtimal ağı yeni kurmuştur. 30 günde 34 dolar. Yavaş yavaş ağ büyümeye başladı ve şunu söyleyeyim. Bizim Türkiye'de de eğer bunun ticareti yapılırsa ki ekran kartlarının fiyatlarının çok çok yukarısında olacağı kesin. Yayınım bugünlük bu kadar. Sizlere biraz bunlardan bahsettim. Bir de hatta bir Avrupa'dan bir saniye şöyle biraz küçülteceğim. Şuradan Avrupa'dan bir tane şuradan şunu bir seçeceğim. Rastgele yine tıkladım. 24 saatte 10 dolar. 30 günde de 495 dolar. Gördüğünüz üzere kümeleşmiş vaziyette bunlar. Yani ne kadar çok o kadar para demek oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.